Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Burada gördüğünüz hasırın içinde bizim paralarımız var. Bu paraları kumbaramıza atacağız. Nasıl atıyoruz aşkım, bize bir gösterir misin? Bir. Paralarımızı kumbaramıza atalım, tamam mı? Hı, iki. İki. Ay, bizim bir sürü paralarımız var. Üç. Dört. Benim kızım kumbaraya para atmayı da öğrenmiş. Sen ne yapıyorsun kumsal? Para mı atıyorsun? Hmm. Kaç oldu kumsal? Hii, uuu, paralarımız bitti kumsal. Paralarımızı bitirdin mi aşkım sen? Bitti mi paramız? Aa, babaya söyleyelim bize para versin mi? Hmm, ne diyelim babaya? Para mı isteyelim babadan? Hmm. Aa, ne oldu? Bitmiş mi paramız? Allah Allah ya, paralarımız bitmiş ya. Babaya söyleyelim bize para versin. Aa, ne diyor aşkım? Ne dedi öyle? Aa, şifreyi yanlış giriyorsun aşkım. Şifreyi gireyim mi ben şimdi? Bak şimdi. Sen elini çek aşkım. Hı, tamam mı? Sen elini... Aa, açıldı. Dur paralarımıza bakalım içinde miymiş? Bakalım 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 bakalım. Hadi aç kumsal. Aç paralarımızı. İçinde miymiş paralarımız? Bakalım bakalım. Aa, ne gördüm ben orada? Kaç tane var? Hı, say bakalım bize. Kaç tane varmış aşkım? Kaç tane paramız varmış? Bizim bir sürü paralarımız var. Değil mi aşkım? Say bakalım orada kaç para varmış. Hmm. Hmm. Oo, kumsal paralarını aldı. Biz babamızdan tekrar para aldık değil mi aşkım? Babadan bir sürü para aldık. Bunun içinde para var. Ne varmış bunun içinde? Evet. Hadi açalım. Kumbaramıza koyalım paralarımızı, tamam mı? Kimse görmesin kumsal. Hı? Koy bakalım kumbaranı, arkadaşların görsün. Aa, oraya dökme aşkım. Kumbaramıza koyalım. Bak böyle yapacaksın. Ben yapayım sana. Hoppala. Sen de yap. Arkadaşların görsün. Hı? Kumsal kocaman kız olmuş. Kumbarasına para atmayı öğrenmiş benim aşkım. Babadan bir de kağıt para isteyelim mi aşkım? Olur mu, kağıt para da atalım içine. Oo, paraya bak kumsal.
Aa, siz de mi izliyorsunuz Kumsal'ın arkadaşları? Siz de öğrenin tamam mı? Nasıl kumbaraya para atılıyormuş? Hı? Dur ben babadan kağıt para alıp geleyim tamam mı? Evet, kağıt paralarımız da burada. Neredeymiş? Buradaymış. Bakalım bakalım bakalım. Oo, kumsal. Bunları atalım mı aşkım şimdi içine? Hmm, al bakalım, at içine tamam mı? Nasıl atacaksın kumsal? Göster bakalım bana. Benim kızım kumbarasına paralarını atıyor. Aa, bir sürü parası var benim aşkımın. Hmm. <clears throat> Yapamadın mı aşkım? Aa, hadi para alsana. Ah, kumsal gidiyor, gidiyor para, gitti. Bir tane daha atalım paralarımızı. Hadi kumsal parayı at gitsin tamam mı aşkım? Hı? Hadi bakalım, hadi kumsal, hadi al bizim param. Ay alıyor, kumsal gitti, gitti para. Hı, bir daha atalım. Kumsalın parasını neden almıyorsun bankamatik? Kumsalın parasını alacak şimdi. Hadi bakalım aşkım. Ortadan, şuradan, bak bak. Hop gitti kumsal. Paralar gitti. Hadi bakalım bunu da sen yap. Hadi aşkım paramızı atalım. Hı? Uf, bir sürü paralarımız var bizim ya. Bir sürü paralarımız var ya. Kumsalın bir sürü. Ay kızım, aferin sana. Alkış. Benim kızımın paraları varmış. Arkadaşlar bu gördüğünüz bankamatik kumbara olarak kullanıyoruz biz. Paralarımızı buradan atıyoruz, kağıt paralarımızı. Değil mi aşkım? Demir paralarımızı da buradan atıyoruz. Kumsalın gösterdiği gibi. Bunu da mı atalım aşkım? Hadi at bakalım sen nasıl atıyorsun? Buradan böyle. Ay bırak bırak. Ay, ay kumsal gidiyor. Kumsal gidiyor gitti. <laughs> Ay benim prensesim ya. Kumsal, burnun nerede aşkım? Burnunu göstersene bana. Gözlerin nerede peki? Hmm. Aa, yapamadın mı? Hmm. Hadi al paramızı. Ay ay gitti. <laughs> Aa, bunlar kalmış kumsal. Bu paralarımız kalmış aşkım. Bak burada da var paralarımız. Bir sürü paralarımız var. Biz babadan para aldık. Buradan yaparsan olur aşkım. Biraz daha ortadan yaparsan olur. Olmadı mı? Aa, kumsalla canımız çok sıkıldı. Hemen şu kumbaranın içinden para alıp bakkala gidelim olur mu aşkım? Hadi. Hemen şuna basalım. Şöyle yapalım. Siz de bizi bekleyin olur mu? Hı. Aşkım. Parayı alalım. Şu paralarımızdan bakkala gidiyoruz arkadaşlar. Bakkalda görüşmek üzere.
Burada bir tane pisi pisi gördük değil mi kumsal? Aa,
Pisi pisi sen de mi bakkala gidiyorsun? Ne alacaksın bakkaldan? Biz dondurma alacağız. Değil mi Kumsal? Sen ne alacaksın pisi pisi? Aa, gitti pisi pisi. Bak bakkal da orada. Hadi gidelim bakkala.
Oo,
Bir sürü dondurma var Kumsal. Hangisinden istersin aşkım dondurmalardan? Aa, onu yiyemezsin ki sen aşkım. Onu yiyemezsin. Aa, çocuklar onları yiyemez. Sana bence hangisini alalım biliyor musun aşkım? Sana sütlü dondurma alalım, tamam mı? Burayı kapatalım. Kapat orayı. Hadi bana yardım et. Hmm. Burada var mı sütlü dondurma? Bakıyoruz. Buldum. Kumsal, çek elini. Hmm. Kumsal, bu dondurma sana göre aşkım. Tamam mı? Beğendin mi dondurmanı? Açalım mı dondurmanı? Tamam, in bakalım oradan. Oo, sen ne yiyorsun aşkım? Hiç sabredemedi, dondurmasını hemen yiyor Kumsal. Kumsal, neyle aldın dondurmanı, bakabilir miyim aşkım? Hmm, bana da verir misin dondurmandan? Verir misin? <laughs> Yok, sen ye, istemiyorum aşkım.
Kumsal başka ne istiyorsun aşkım?
Toy box mu istiyorsun? Ama dondurmanı bırakma, tamam mı? Bak burada çikolatalar var. Aa, Kumsal sakız. Sakız istiyor musun aşkım? Toy box mu istiyorsun sen? Ama yere düşürdün. <laughs> Hayır. Olmaz. Hmm. Hangisinden istiyorsun aşkım? Bunlardan mı istiyorsun? Ondan istiyorsun. Tamam. Bak burada Kinder Joy da var. Hmm, bir sürü Kinder Joy. Hepsini alalım mı aşkım? Hepsini alalım, tamam mı? Hepsini alalım. Kumsal sabredemedi. Kinder Joy'unu hemen açmak istiyor. Açalım mı aşkım Kinder Joy'unu? Hemen açalım, tamam mı bebeğim? Aa, bakalım bir. Kinder Joy almış Kumsal. Aa, ama onun içinden sadece çikolata çıkıyor Kumsal, biliyor musun? Sadece çikolata çıkıyor aşkım. Keşke şey Kinder Sürpriz alsaydın. Değiştirelim mi Kumsal? Yoksa bunu mu yiyeceksin? Hangisini yiyeceksin aşkım? Aa, onu mu yiyeceksin? Aa, açalım o zaman hadi. Hemen açalım Kinder Joy'umuzu. Ha, erimesin, hava çok sıcak değil mi aşkım? Bana yardım et. Yardım et bebeğim bana. Çek oradan. Çek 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 çek. Hadi. Bir. Ay bakalım Kumsal.
<laughs> Açamadık.
Ay, açtı. Kumsal Kinder Joy'unu açtı. Onu yiyecek misin sen aşkım? Hadi bunu da açalım. Hadi hadi hadi. Ah. <laughs> Arkadaşlar şaka yapmıştık. Bunun içinden oyuncak çıktı.
Ay kumsal düşürdün oyuncağını aşkım. Bu nasıl bir oyuncakmış böyle ya? Aa, bu neymiş? İçinde ne varmış bakalım mı? Bakalım bakalım bakalım. Oo kumsal. <laughs> Çok güzel aşkım. Sen incele bakalım nasıl yapılıyormuş o. Bunu eve gidince yapalım tamam mı aşkım? Hı, eve gidince yapacağız bu oyuncaklardan. Hı, bunları böyle içine koyacağız bunu. Şu an yapamıyorum arkadaşlar. Bunu böyle kapatacağız. Böyle bir şey olacak. Onu mu yiyeceksin şimdi? Hadi bunu da açalım o zaman kumsal. Evet şimdi çikolatasını açıyor kumsal. Çikolatayı. Oo kumsal ne kadar güzel aşkım. <laughs> Çok güzel. Kumsal. Al aşkım ye bakalım. Ah düşürme düşürme. Al ye. Hmm. Evet. Kumsal yesin, oyuncaklarıyla da eve gidince oynasın.
Kumsal dondurma almak
Için sabırsızlanıyor ama yolda bir kedi gördük. O da dondurma almaya gidiyor herhalde. Ama sıcaktan bayılmış, mayışmış. Hii, uyuyor herhalde kumsal. Aa, kedicik biz geldik, uyansana. Hı? Uyandı mı? Aa, uyanmıyor mu kumsal kedi? Kedicik. Bak kumsal seninle oynamak istiyor ama. Kumsal seninle oyun oynamak istiyor. Aa, kumsal kediyi birazcık sevelim mi aşkım? Hadi sevelim o zaman. Sev bakalım kediciyi. Baksana gölgeye yatmış. Güneşten rahatsız olmuş herhalde. Ay bir şey yapmıyor ki aşkım kedi. Bir kedi bir şey yapmaz ki. Bak orada uslu uslu yatıyor. Gördün mü aşkım kediyi? Ona da mı dondurmamızdan verelim?
Hayır.
Vermeyelim mi? Hı, biz gidiyoruz kedicik, görüşürüz. Bay bay yap kediyi.
Hayır.
Hı?